Evet. Yok bir sitemin, hayatta her şey kısmet. Soldu gençliğim, ömrümü aşkla ziyan.
Oğlum.
Eşek ağası uzaklaş. Uzaklaş.
Vur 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 vur. Helal. Öldü bu kadar.
Öldü. Öldü.
Tut. Helal sana be.
Öldü öldü.
Helal sana be.
Abi yapıyor bu spor be.
Yürü dön.
Aa. Çağrı arka gelecek ha, dikkat et.
Biliyorum biliyorum, ondan çok açılmıyorum zaten ya.
Çağrı bir dakika, maç şeyde doğdum. Buzda doğdum. Aa diğer taraftaymış lan. Siz diğer tarafta atıyormuşsunuz.
Oğlum kaç tane ender var bunun? Bitmiyor ama.
Sürekli ender atıyor.
Patlayacak bir şeyleri birazdan.
Çağrı çık oradan. Geldi geldi geldi, vur vur.
Abi zehir attı ya, mahvoldum. Dur. Öldü. Gel. Kanka kaçış yok 5 falan var. Alo.
Geliyorum dur.
Koş.
Arka gelecek. Kaç kaç kaç, arka gelecek. Sen kaç.
Ya gel. Gap attım yanlışlıkla. Al şu gapleri. Ha. Yürü.
Aldım aldım hepsini aldım, gel.
Kanka Cimri 5. Kaçış yok 2.
Gel içeri gel.
Aha CL'ye geldi biri. Dur. CL'ye geldi biri.
İçeri gel. Hastane sen yukarı çık.
Al şunu. Al şu. Kolay değil. Aha. Allah çarpsın aşağıda. Batu adam aşağıda. Adam aşağıda. Çıkamıyorum CL'den. Lobi atacak.
Nerede aşağıda oğlum adam?
Ya orada değil. Orada değil. Tamam.
Diğerini de attım, diğerini de attım, diğerini de attım.
Çok iyisin. Batu git setlen.
İkisini de attım.
Batu git setlen. Çok seri.
Set yok. Bütün duralı setlerin hiçbirinin durası yok.
Kanka bir daha geldi. Çabuk.
Setleniyorum dur.
Biri gitti. Aa arkamdan vuruyormuş şerefsiz. Biri öldü. Helal. O da öldü.
Öldü. Al topla her şeyi.
Ben toplayacağım.
Topladım.
Gel.
Topladım. Çık.
Geri gel.
Çıkamıyorum. Kır şunu. Heh.
Tamam tamam.
Tamam. 5 tane indir.
Ha vallahi bende bir şeyler var ama çözemedim.
Bakalım.
Tamam. İç maestro.
İşte hazırım. Peki savaş hazırım.
Batu üçümüzü teke çekersen var ya. <laughs>
Yok.
<chuckles> Anana babana kanka.
Kürtler gibi şey aldık bir anda.
Boost yapılmıyor mesela şu an ha.
Atılmıyor. Bir tane ok salmamız lazım buna. Lobe atacak ibnin evladı ya.
Yakalayacağım ben, yakalayacağım.
Yakalayamaz kanka, yine lobe atacak.
Şu an boost atılmıyor bu arada. Sıfır şakayım ha.
Atılmıyor kanka,
Atma.
Kanka yam yam gibi boost atıyorum.
atılmıyor. Gitti lobi atıyor.
Atmaz.
Aa oturdum.
Ya buraya kim blok koydu?
Atamadı lobi.
Kanka o oturmayacak.
Atamadı atamadı. Vur vur vur.
Adam çekti. Ölecek ölecek.
Gel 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 gel.
Çağır çağır önünde.
Kanka.
Ah.
Hay ananı bacını ya. Ne?
Maestro, çağır su çağır su.
Kanka kanka buradayım.
Dur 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 Batu, aldım aldım adamları, dur.
Çağır su. Pot, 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 çağır pot. Aha içime atın, içime atın.
Kanka bir tanesini öldürüyorum.
Ben de öldürüyorum bunu.
Hız güç bitiyor, adam bana vuruyor. Çağır içime
Öldü.
Geldim
Bu öldü.
girdi, ölüyor.
geldim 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 geldim.
Maestro sende, Maestro sende, öldü, öldü.
Öldürdüm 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 öldürdüm.
Helal, diğerini de ben öldürdüm.
Al al al.
GG.
Al kanka.